İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Bugün 19 Kasım 2023 Pazar, saatlerimiz şu an 13:31. Şu an doların satış fiyatı 28 TL 68 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 31 TL 28 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1826 TL 55 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 35 TL 83 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 21 TL 88 kuruş. Platinin satış fiyatı 833 TL 79 kuruş. Çeyrek altın, 3097 TL 39 kuruş. Yarım altın, 6194 TL 78 kuruş. Tam altının fiyatı 12.389 TL 56 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 12.619 TL 63 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 8312,94. BIST 100'ün fiyatı 7853,36. BIST Sinai, 12.599,39. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 1.069.590 TL. Ethereum'un fiyatı 57.359 TL. Avax'ın fiyatı 633 TL 72 kuruş. Tether'ın fiyatı 29 TL 28 kuruş. USD Coin'in fiyatı 29 TL 16 kuruş. Ripple'ın fiyatı 17 TL 84 kuruş. Cardano'nun fiyatı 10 TL 89 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 57.202 TL. Maker'ın fiyatı 39.865 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 22,05 artışla IMEXTRAY 38 TL 61 kuruş 19,43 artışla ECXTRAY 8 TL 23 kuruş 16,18 artışla FETRE 14 TL 32 kuruş 15,63 artışla NMRTRY 466 TL 14,65 artışla AMTRAY 7 kuruş 13,81 artışla SKLTRY 1,01 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Sivas 4,35, Amasya 10,82, Ankara 3,45, Niğde 2,71, Bayburt 8,55, Kırklareli 7,11, Zonguldak 3,47, Batman 16,89, Aydın 8,93, Giresun 0,52, Kastamonu 2,78, Gümüşhane 5,38, Erzincan 9,61, Ağrı 11,99, Artvin 12,99, Karabük 4,46, Van 12,64, Bartın 3,01, Kırşehir 3,74, Malatya 10,03, Kırıkkale 1,63. Uşak pazartesi açık 5,07. Salı kapalı 10,05. Çarşamba hafif yağmur 11,56. Ankara pazartesi parçalı az bulutlu 3,25. Salı parçalı az bulutlu 5,91. Çarşamba parçalı bulutlu 8,87. Batman pazartesi orta şiddetli yağmur 8,11. Salı açık 9,96. Çarşamba parçalı bulutlu 10,54. Nevşehir pazartesi parçalı az bulutlu 2,43. Salı açık 4,36. Çarşamba kapalı 7,86. Erzurum pazartesi hafif kar yağışlı 0,18. Salı parçalı bulutlu -6,84. Çarşamba parçalı bulutlu -7,39. Tekirdağ pazartesi hafif yağmur 12,13. Salı kapalı 13,71. Çarşamba hafif yağmur 14,87. Gaziantep pazartesi açık 8,58. Salı açık 8,82. Çarşamba kapalı 8,87. Yalova pazartesi parçalı bulutlu 11,0. Salı kapalı 13,88. Çarşamba kapalı 15,81. Çorum pazartesi parçalı az bulutlu 3,28. Salı az bulutlu 4,54. Çarşamba parçalı bulutlu 5,93. Kırşehir pazartesi parçalı az bulutlu 0,98. Salı az bulutlu 2,83. Çarşamba kapalı 6,38. Ağrı pazartesi kar yağışlı 2,01. Salı parçalı bulutlu -2,7. Çarşamba parçalı az bulutlu -2,69. Bitlis pazartesi hafif kar yağışlı 3,03. Salı az bulutlu -2,67. Çarşamba az bulutlu -3,64. Sakarya pazartesi kapalı 7,49. Salı kapalı 8,87. Çarşamba kapalı 12,77. Mersin pazartesi açık 13,84. Salı az bulutlu 13,65. Çarşamba kapalı 15,49. Çankırı pazartesi parçalı bulutlu 0,6. Salı az bulutlu 2,42. Çarşamba parçalı bulutlu 3,93. Malatya pazartesi kapalı 3,77. Salı açık 5,69. Çarşamba kapalı 6,09. Artvin pazartesi hafif yağmur 4,84. Salı kar yağışlı 3,59. Çarşamba parçalı bulutlu 1,78. Ordu pazartesi kapalı 3,66. Salı parçalı bulutlu 3,25.
Çarşamba kapalı 5,41. Kars pazartesi kar yağışlı 0,43. Salı kapalı eksi 4,32. Çarşamba parçalı az bulutlu eksi 6,19. Rize pazartesi kar yağışlı eksi 2,51. Salı kar yağışlı eksi 3,0. Çarşamba kapalı 0,19. İstanbul pazartesi parçalı bulutlu 11,75. Salı kapalı 14,26. Çarşamba kapalı 16,15. Dünya saatlerine baktığımızda, Europe, Bratislava 19 Kasım 2023 17.55. Afrika, Kigali 19 Kasım 2023 18.55. Antarktika, Siowa 19 Kasım 2023 19.55. Amerika, Meksiko alt çizgi City 19 Kasım 2023 10.55. Afrika, Brazzaville 19 Kasım 2023 17.55. Asya, Duşanbe 19 Kasım 2023 21.55. Amerika, Nome 19 Kasım 2023 7.55. US, Central 19 Kasım 2023 10.55. Asya, Beyrut 19 Kasım 2023 18.55. Afrika, Bujumbura 19 Kasım 2023 18.55. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 34.519999999999996, motorin 37.565, gaz 33.97. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Gayrimenkul işlemleriyle ilgilenebilirsiniz. Aile içi ilişkilerinizi ön planda tutarak bir karar vermeniz zor olabilir. Herkesin her ihtiyacına yönelik bir seçim yapmak için durumları zorlamak yerine öncelikli ve gerekli olan kriterlere göre seçim yapmalısınız. Akrep Burcu günlük yorumları. Sevgili Akrep, bugün coşkulu ve enerji dolusunuz. Dikkatli olmazsanız, bu artan cesaret ve enerjiye sabırsızlığa neden olabilir. Bu nedenle, mümkün olduğunca bilinçli olmak en iyisidir. Akrep Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Balık Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Geride kalan her şey size ileriye dönük bir fırsat oluşturabilir. İçselleştirdiğiniz, kendinizi fazlaca kaptırdığınız ve zorladığınız konuların sizin dışınızda geliştiğini ve yaşandığını gördüğünüzde olanları geride bırakmalısınız. Yaşam boyu mücadelesini vereceğiniz bir konu seçmeniz gerekiyorsa, burada hakkınızı kendi mental sağlığınızdan yana kullanmanızda fayda var. Balık Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Seyahat planları yapabilirsiniz. Nereye giderseniz gidin aynı düşüncelerle hareket edeceğiniz için kaldığınız ve gideceğiniz yeri suçlamamalı. Burayla ilgili beklentiyi büyütmemelisiniz. İçinde bulunduğunuz süreç ne olursa olsun, karşınıza bir fırsat çıkmışsa bunu değerlendirme cesareti dengeleri değiştirecektir. Başak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Tahammülünüzün azaldığını hissedebilir ve kendinizi bu yüzden yıpratabilirsiniz. Elinizdeki şartları görün. İşinizin gereklerini tanıyın ve kendinizi bunun sınırında tutun. Bu sizin daha az yorulmanızı sağlayacağı gibi beklediğiniz gibi gelişmeyen durumlar karşısında da mutsuz olmaktan, sağlığınızı tehlikeye atmaktan da koruyacaktır. Kova burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. İnsan ilişkilerinde yeni deneyimleriniz olabilir ve bunları kalıcı hale getirmek isteyebilirsiniz. Kendinizi yakıştıramadığınız ya da zorla kabul ettirmeye çalıştığınız bir durumdan kurtarmak kendinize yaptığınız büyük bir iyiliktir. Bu iyiliğin farkına varacağınız bir gündesiniz. Kova burcu günlük yorumları. Sevgili Kova, başkaları üzerinde profesyonel düzeyde özel bir etkiniz var veya insanlar yeteneklerinizi daha kolay fark ediyor. Hırslısınız ve sorumluluğu üstlenmeye veya liderlik etmeye hazırsınız. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Değer verdiğiniz insanlarla aynı fikirleri paylaşamadığınızda ilişkileri yönetmekte zorlanabilirsiniz. Aslında bu durum, ilişkilerinizi sonlandırmanızın değil gözden geçirmenizin bir nedeni olabilir. Bazı insanların veya konuların yer değiştirmesi, kendiniz için başka şeyleri öncelikli olarak yapmanızın önünü açacaktır. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. İnsanların söylediklerinin altında farklı anlamlar aramamalısınız. Bir şeylerin karmaşık ve zorlu olmasıyla sıkça karşılaşmış olsanız da hayatınızın hep aynı frekansta gitmeyeceğini unutmamalısınız. Bugün kendinize, ilişkilere bakış açınız ve yaşam tarzınız konusunda yeni hedefler koymanız daha iyi hissetmenize yardımcı olabilir. Terazi Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Duygusal karar vermek için iyi bir gün olmayabilir. Hayatta ve ilişkilerde sadece duyguların değil, mantığın, dengenin ve bilginin de kriter olduğunu unutmamalısınız. Kendinizi bu kriterlere uyduramadığınızda ya da sizin kriterlerinize uymadığını gördüğünüz alanlarda kalmak için zorlamayın. Yay burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Koşullar gelir, bir etki bırakır ve siz vereceğiniz karşılığa göre buna bir anlam kazandırırsınız. Bugün rahatsızlık duyduğunuz konulara hangi anlamlar kazandırdığınızı düşünmelisiniz. Kendi kendinize zorlaştırdığınız ilişkiler, konular üzerine yine kendi tutumlarınızı değiştirerek kolay bir yol bulabilirsiniz. Yengeç Burcu uzman astrolog Aygül Aydın ile günlük burç yorumları. Sosyal arkadaşlarınızla beraber iş yapmak ya da bir fikir etrafında toplanmak isteyebilirsiniz.
Bu konuda daha önceki deneyimlerinizden yola çıkarak herkesin sınırını, görevini ve sorumluluğunu belirlemenizde fayda var. İşin ve ilişkilerin birbirine olumsuz etkilerinin doğmaması için buna uyum sağlamalısınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.